Bir kere neden erimiyor o ya?
Bilmiyorum, erimedi.
Neden acaba? Acaba neden? Ocağın altı açık olmayabilir mi?
Yanmamış olabilir, tamam.
Yanmamış mı? Biz yanacağız senin yüzünden. Ocağı yak.
Tamam, sen soğanına bak bir kere. Benim, benim işime karışma.
Soğanım bitti bile benim.
Sen hep bunu yapıyorsun bana. Aşkım, o soğanlardan bana kalp yapsana.
Ama soğanlar seni yakar belki.
Yok yok, sen kalp yap, ben göreyim.
Kıyamam ben sana.
Bir göstereyim şunları, birazcık nispet yapayım, hadi yap da.
E ama yani şimdi şey yapsam şöyle. Bundan kalp olur mu?
Armuta benzedi.
Bakayım.
Şu ortasını elinle.
Kalp olacak mı sana?
Heh.
Dökülüyor işte böyle. Bakayım şurayı biraz şöyle bastıralım.
Aşkım soğandan, ay şey kalpten harici her şeye benzedi ama.
Neye benzedi? Bence kupaya benzedi bu. Hı? Oldu bence ya.
Oldu oldu, bir oku eksik.
O kupa eksik.
Ya inanamıyorum ya. Bugün var ya inşallah patlamayız. Annene o kadar sallıyordum ama anneni mumla arıyorum.
Çok lezzetli olacak Yağnur. Çok lezzetli olacak.
Bak gerçekten anneni mumla arıyorum. Vallaha bak.
Beni çok arar daha. Çok çok arar.
Evet, ben şimdi onu diyecektim.
Bak o
Aa,
Aynen.
domatesleri öyle değil, tamam mı?
Nasıl doğrayayım hayatım?
Bak çok kabukları kalın kalın doğruyorsun. Yarısı orada kalmış.
Ben mi?
Derya Hanım ne diyor hep? İsraf diyor değil mi?
Ne israfı?
Bak.
Zar gibi bak bak bak.
Yok, nerede zar gibi?
Al domatesten sana gül yapayım da gör. Gel bak, millet çiçek börtü böcek yapıyor eşine. Biraz öğren.
O nedir öyle?
Ya biraz duygusal ol be adam be.
Ha? Aa, teşekkür ederim.
Ay.
Çok, çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Şov yapmadan, şov yapmadan.
Ya ne şov yapacağım? Bir dinlemiyorsun, bir bırakmıyorsun bir şey yapayım ya.
Şov yapma, güzelce yap. Anneni arar oldum şu an, yemin ediyorum sana.
Allah Allah. Şunu yap diyorum, karışıyorsun. Bunu yap diyorum, karışıyorsun.
Karışmıyorum çünkü sen güzel yapmıyorsun Emin.
Ana kurban doğra doğra.
Al yo, yap şovunu da yine bir alev çıkartalım buradan. Heh. Yapma, bak alev çıkacak.
Şurada oynar mısın sen? Şurada oynar mısın?
Sen oyna.
Emin oğlum o yufka değil ki onu havaya atacağım.
Keşke sen de gidip orada otursaydın.
Ya bence sen gidip orada otursan keşke.
Tek başıma yapsaydım ya.
Hiç ya geçen sezon biz... Ay ya ne yapıyorsun?
Bir dakika dur ya. Bir işten anlamıyorsun.
Ya ne yapıyorsun? Ma- mahvettin ya.
Karıştırıyorum ya. Kafamı karıştırıyorsun.
Ha döktü döktü vallahi döktü.
ana döktü. Döktü.
Döktü döktü.
<laughs> Eyvah eyvah.
Ben dedim ama en son demedim.
Allah aşkına bak, tartışmak istemiyorum.
Şurayı ne hale soktun ya.
Annene inat lütfen. Beni dinliyor musun?
Evet.
Güzel güzel yemeğimizi yapmak istiyorum. Annene inat güzel bir yemek çıkarmak istiyorum. Tartışmayalım. Rica ediyorum, beni üzme.
O zaman dikkatimi dağıtma, olur mu?
Tamam, sen de o zaman şov yapma, güzelce yemeğini yap.
Tamam, söz. Tamam, şov yapmıyorum. Hadi gel. Hadi. Gel barışalım. Gel.
Bundan sonra eti koyacaktım değil mi?
He?
Evet, soğanı öldürüp eti <laughs> koyacaktın.
He?
Soğanı öldürüp eti koyacaktın.
E, öldü işte.
Eti ölmedi daha, o canlı. Aa, yağ koymadın.
Tamam ama işte soğan ne yapacaksın? Ya sonra koy.
Ya soğan yağla.
Ver abi ya. Yarım kaşık. Yarım çay bardağı.
Allah seni ya.
Ya yazmıyor ki burada abi. Ha, üç yemek kaşığıymış.
Malzeme çıkmış.
Üç yemek kaşığı. Çabuk çabuk çabuk.
Ne yaptın?
Ya ver kaşığı ver.
Ay hayır, kafana göre yapma.
Kaşık verir misin?
Ah. Allah seni, dur. Kaldır onu şuraya koy.
Ya üç kaşık koysana. Bırak. Koy.
Ne yapıyorsun ya?
Ya bir yemek yapacağız. Başımdan getirdim bebeğim ya.
Ama yağsız soğanları kavurdun canım. Ben sana ne diyeyim ya?
Ya bizim orada zaten yağsız soğan kavrulur. Sakin ol bebeğim. Lütfen. Aa, aynı şey.
Ya önce sana dedim ki soğanları kavur. Sonra etleri içine at.
Karıştırdık işte.
Sen yağsız direkt soğanlarla karışık biberleri, biberleri hepsini attın.
Ya aynı işte. Sen kendine baksana. Domatesleri nasıl kesmişsin aşkım? Bu nedir? Pilav niye böyle oldu?
Hii! Senin yüzünden karardı.
Ama şimdi birazdan tavuklar atacağım.
Bir işte bir terslik var ama hiçbirini sırayla gitmiyoruz.
Sa- sakin olur musun bebeğim? Lütfen.
Olamıyorum, korkuyorum. Sana güvenebilir miyim?
Bak baksana. Güven bana. Güven bana, hayatını bana teslim et. Bak. Teyzem bu işlerden anlamıyor ama ben buranın profesörüyüm. Sana da ben bu yemeği yapacağım. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Alıştıracağım. Sen teyzemle çalışa çalışa teyzem gibi olmuşsun.
E sen öğret de bakalım becerelim.
Sakin ol. kırk beş dakikamız başladı. Tadımda göreceğiz.
Hadi bakalım. Sayende inşallah altınları alacağız seninle.
İnşallah aşkım benim.
<laughs> Ben öğrettim sana onları, nasıl anlamıyorum.
Aa,
Ay görüyor, görüyor musunuz neler söylüyor?
sen burada övüyorsun onu, bak söylediğine bak.
Ben övüyorum, o bana neler diyor yani.
Yine biz suçluyuz.
Nankörler ya, yok ya.
Değil mi?
Yaranılmaz bunlar, hiç yaranılmıyor, yok yok. Sonucu göreceğim ben, sonuçta nasıl olacak? Ben yokum bakalım.
Hem yaktı hem yağlı olmuş.
Evet evet aynen öyle. Beni beğenmiyorlar da bakalım nasıl çıkacak yemekler.
Zeynep, Tuğçe, Yağnur. Biz Taylan'la sürekli mutfakta beraber yemek yaptığımız için burada da yemeğimizin en lezzetli yemek olacağına inanıyorum.
Efendim.
Sizleri görüyorum ki birisi soğanı yanlış yaptı diye azar işitiyor.
Ay.
Zeynep zaten Emin abiyi haşlıyor orada. Tuğçe garibim Emre'ye onu yap bunu yap demekten yemeklere daha adapte olamadı.
Allah'ım.
Bugünün bilezikleri kesinlikle bende çünkü yemeklerin içine biz aşkımızı katıyoruz.
Ay canım benim, sizi ponçikler sizi ama benim kocam mükemmelliyetçi ruhuyla Gurme lezzetiyle her şeyin üstesinden gelir.
Allah'ım sizi ponçikler.
İstediği kadar, istediği kadar yanlış yapmış olsun.
Bir kere
O yanlışı bile doğruya çeviren bir erkek. Benim kahramanım o.
Az önce az önce gömdün adamı, şimdi
zaten benim
Olsun.
şey yapıyorsun. Benim kocam güzel, benim kocam yapar.
Kocam değil mi? Kocam değil mi? Gömerim de yüceltirim de. Aşkım benim. Hadi sen de aşkını kat.
Adamın psikolojisi bozuluyor bak.
Vallahi bence arada böyle bir tost beraber yapmakla olmuyor bu işler Gizemciğim. Sen ne zaman Taylan'la oturduğunda e, harem güveci yaptın? Bana bir anlat bakalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen e, bir saniye, sen Taylan'la oturup bir sabahları melemen yapabilirsin, bir tost yapabilirsin birlikte ama eminim ana yemek yapmamışsındır.
Zeynep, biz Ankara'dan geldik, farkındasın değil mi? Ben Taylan'a yaprak bile sardırdım. Sen neyden bahsediyorsun?
İşte Taylan sarabilir ama sen saramazsın. Beraber yapmamışsınızdır.
Ben yaprak sarmasında yalnız altın kazandım. Dikkatini çekerim.
Onu da Zeliha teyze yaptı işte. Zeliha teyzeden sonra bir kere kazandın çeyrekleri sen.
Ablam vardı Zeynep'ciğim, hafızanı yenileyim tatlım.
Hayır canım.
Sen belli ki şu an Emin abiye kurulduğun için son günleri kaçırmaya başladı.
Ben kurulmadım. Benim kocam usta olduğu için sen hiç kafanı yorma.
Sen var ya Emin abiyi bildiğin orada yiyorsun Zeynep.
Adam bildiğini unutuyor ya.
Gülüyorum. Bir saattir de Taylan seni yiyor. Ben de buradan görüyorum canım benim. O benim gözümden kaçmıyor yani.
Hepsinde de maşallah ama çene çok yani.
Çene çok susmazlar, susmazlar.
Susturamıyorsun, hiç susturamıyor. Hiç bize fırsat yok zaten.
Yok yok.
Hep kendiler cır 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 cır.
Güzel de yapsak ne yaranamıyoruz, güzel de yapsak da yaranamıyoruz.
Of çok konuşuyorlar ya.
Aynen.
Ufak bir şeyden suç bizim üstümüze.
Ya Allah aşkına kızlar, Yağnur, Gizem, Tuğçe. Şu kayınvalidemin yüzüne bir bakar mısınız? Yani sanki bütün hatayı ben yapmışım dün. Beş karış suratla gitmiş orada oturuyor, bir de bizi izliyor yani. Sonra bana diyor ki el aleme, benim kulağıma da geliyor yani bu arada. Bilerek söylüyor zaten de benim gelinim işte suratsız, hep mesafeli, işte bana hiç gülmez, hiç sohbet etmez ama kendi ailesi gelince onlara hizmetini eder, neler yapar, neler eder.
Aa!
Allah aşkına sizinki de böyle mi? Böyle mi yapıyor yani? Ne istiyorlar bizim ailelerimizden? Ben onu anlamıyorum. O bize kendi annemizin, babamızın davrandığı gibi davrandı da biz mi ona öyle davranmadık onu bilmiyorum.
Kıskanıyorlar hayatım. Kıskanıyorlar. Benimki de öyle.
Annem bugünden bugüne hiç ayırt etmedi kimseyi.
Tabii tabii oldu. Ondan burada bile hep seni savunuyor da bana gelince hemen oğlum, oğlum, oğlum sen de ana kuzusu oldun maşallah burada. Evde ayrı, burada ayrı. Ondan böyle oluyor değil mi Yunus Bey?
Sezar'ın hakkını Sezar'a ver yani.
Evet. Hiçbir şeyi. Sen bütün hakları Sezar'a değil, Nilgün işçilere veriyorsun.
Olur mu canım? Senin yerin apayrı, onun yeri apayrı.
Şimdi annem burada duymuyor diye yapıyorsun. Oradan sesimizi duysan emin ol anneciğim anneciğim yaparsın.
Bu kadar emek veriyorsun.
Ah Yağnur ah. Ah Yağnur ah.
İlgileniyorsun. Ne kadar ya hep bir fazlası isteniyor, hep bir fazlası.
Aynen, aynen öyle.
Ne yaparsan yok yok
Ee,
Kendin de yetiştirsen aynı.
yaranamıyorsun hiç. Yaranamıyorsun.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.
Ekran başına başlıyoruz hadi. Mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.